Merhaba, ben Profesör Doktor Özgül Gök. Pamukkale Üniversitesi Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesi Dekan Vekiliyim. Neden Pamukkale Üniversitesi'ni tercih etmelisiniz sorusu aklımıza ilk geldiğinde şunları söyleyebilirim. Ee, üniversitemizin fen bilimleri, sosyal bilimler, sağlık e, bilimleri, yine spor ve sanat alanlarında e, oldukça güzel programları sunan e, fakülteleri ve yüksekokulları mevcut. E, akademik ve sanatsal etkinlikler bakımından üniversitemiz oldukça zengin olanaklar sunuyor öğrenci adaylarımıza. Yine üniversitemizin sağlamış olduğu kütüphane olanakları, zengin koleksiyonu, spor salonları, yüzme havuzu gibi olanaklar, kültür merkezleri ve burada aktif olarak gerçekleştirilen tüm etkinlikler öğrenci adaylarımız için oldukça cazip. Yine üniversitemizin e, Sağlık Kültür Spor Daire Başkanlığı'na bağlı olmak üzere e, bünyesinde, onların bünyesinde yer alan e, pek çok öğrenci kulübü mevcut. Ve bu öğrenci kulüplerinde öğrencilerimiz e, ilgi duydukları alanlara yönelik olarak e, birlikte etkinlikler gerçekleştirebilirler. Yine tabii ki şehrimizin olanakları ve öğrenciye sundukları, sunduğu imkanlar öğrencilerimizin üniversitemizi tercih etmesinde oldukça önem arz ediyor diye düşünüyorum. Ve tarih ve kültür bakımından oldukça zengin bir şehirde bulunuyor Pamukkale Üniversitesi. Tabii ki büyük şehir olması bakımından da oldukça etkinlikler ve bir öğrencinin üniversite hayatından beklediği yaşam olanakları açısından oldukça güzel imkanlar sunuyor. Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesi iki bin on bir yılında kuruldu. iki bin on yedi yılında bölüm yapılanması şu şekilde tamamlandı. Müzik ve sahne sanatları bölümleri olmak üzere iki bölümden oluşuyor. E, müzik bölümü içerisinde müzik performansları ve kompozisyon ana sanat dalı olmak üzere iki ana sanat dalı yer alıyor. Yine sahne sanatları bölümü altında ise tiyatro ve dans ana sanat dalları olmak üzere iki ana sanat dalı yer alıyor. Fakültemizde eğitim öğretimi iki bin on sekiz iki bin on dokuz akademik yılı güz döneminde başlamış bulunuyoruz. Lisans programı bu dönemde başladı. Yine aynı şekilde aynı akademik yıl içerisinde bahar yarı yılında yüksek lisans programımızda eğitime başlandı. Fakültemizin lisans programına üç aşamadan oluşmak üzere özel yetenek sınavıyla öğrenci alımı gerçekleştiriliyor. Bu üç aşama içerisinde birinci aşama bir eleme niteliğinde olan performans sınavı. Daha sonrasında müziksel dikte içerikli olan algılama ve koordinasyon sınavı yer alıyor. Yine son aşamamızda öğrencilerimizi birazcık daha tanıma amaçlı mülakat gerçekleştiriyoruz. Fakültemizin kontenjanı yirmi olarak belirlenmiş durumda. Yine e, Yükseköğretim Kurumları sınavının T Y T yani temel yeterlilik testi e, aşamasından taban baraj puanı şartı sağlamasını bekliyoruz öğrencilerimizden. E, fakültemizde E, alanında uzman olan ve kadrolu öğretim üyelerinin bulunduğu sanat dallarına öğrenci alımı gerçekleştiriliyor. Şu anda dört sanat dalına öğrenci alımı yapmayı planlıyoruz iki bin yirmi bir yirmi iki akademik yılı için. Bunlar da piyano, keman, viola ve obua olmak üzere dört sanat dalı. Fakültemizde şu anda beş öğretim üyesi yer alıyor ve bir araştırma görevlisi görev alıyor. Fakültemizde öğrencilerimizin bireysel çalışma odalarını kullanarak rahatlıkla çalışmalarını gerçekleştireceğini söyleyebiliriz. Yine aynı zamanda binamızda yer alan Hasan Kasapoğlu Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen etkinlikler ve üniversitemizde gerçekleştirilen etkinlikler öğrencilerimize açık. Fakültemizin sunmuş olduğu yüksek lisans programı, tezli yüksek lisans programı, Sosyal Bilimler Enstitüsü Müzik Ana Sanat Dalı kapsamında Müzik Performansları Yüksek Lisans Programı olarak öğrenci adaylarımıza eğitim sunuyor. Genellikle her yıl yıl öğrenci alımı gerçekleştiriliyor. Ancak tabii ki ilgili yarı yılda lisansüstü başvuru takvimini takip ederek öğrenci adaylarımız gerekli kriterleri sağlayıp sağlamadıklarını ve sınav şartlarını buradan öğrenebilirler. Yine bu yüksek lisans programı başvuru sürecinde ve sınav sürecinde sözlü sınavımız yer alıyor. Sözlü sınav kapsamında da öğrencilerimizden bir performans sergilemelerini bekliyoruz. Yine lisans programımızda olduğu gibi yüksek lisans programımızda alanında uzman olan öğretim üyelerinin sunmuş olduğu sanat dallarına göre ve bunların belirlediği kriterlere göre öğrenci alımı gerçekleştiriliyor. Fakültemizde lisans programında daha önce de söz ettiğim gibi müzik bölümünün müzik performansları ana sanat dalına bağlı olan müzik performansları lisans programımız aktif olarak eğitimini devam ettiriyor. E, programımızda yorumculuk yani icra ve uygulama ağırlıklı dersler oldukça fazla. E, bunlara örnek olarak enstrüman, oda müziği derslerini verebiliriz. Bunun yanı sıra öğrencilerimizden yıl boyunca çalıştıkları eserleri sergileyebilecekleri bir zorunlu konser vermelerini her sene sonunda bekliyoruz. Buna ek olarak tabii ki müzik tarihi ve müzik teorisine yönelik olan derslerimiz de müfredatımızda mevcut. Bunun yanı sıra yine yabancı dil eğitimi alabilecekleri bir takım seçmeli dil dersleri ve sosyal bilimler alanlarında da kendilerini geliştirmek istedikleri bazı psikoloji, sanat tarihi gibi alanlarda ders alabilecekleri seçmeli ders havuzlarımız da müfredatta mevcut. Aynı zamanda Erasmus Değişim Programı kapsamında anlaşmalı olduğumuz e, okulların kriterlerini sağlamak ve Erasmus programının gereklerini yerine getirmek şartıyla öğrencilerimiz Avrupa'daki e, anlaşmalı olduğumuz okullarda eğitim alabilirler. Yine yüksek lisans programımızda da aynı şekilde yorumculuk ağırlıklı derslerimiz mevcut. Enstrüman, oda müziği dersleri e, yer alıyor. E, yine her yarı yıl içerisinde yüksek lisans e, programındaki öğrencilerimiz konser yapmak zorundalar. Bunlar tabii ki öğrencilerimizin kariyerlerinde önemli birer tecrübe arz ediyor konserler.
E, ve akademik ve sanatsal etkinlikleri de devam ettiriyorlar bu programlarda eğitim aldıkları sürece. Fakültemiz programlarında staj uygulaması yer almıyor. Ancak aslında fakültemiz programlarında yer alan pek çok dersin e, uygulama niteliğinde olduğunu tabii ki söylememiz gerekir. E, henüz üç yıldır eğitim veriyoruz. E, İnşallah önümüzdeki yıl ilk mezunlarımızı e, vermeyi umuyoruz. Mezunlarımızı bekleyen kariyer olanakları nelerdir diye soracak olursanız, amacımız nitelikli sanatçılar yetiştirmek, topluma kazandırmak. Hem ulusal hem uluslararası ölçekte. Ve bu anlamda mezunlarımızın özel veya resmi sanat kurumlarında kariyer planlama yapabileceklerini söyleyebiliriz. Kültür Bakanlığı'na bağlı veya özel kurumlarda olmak üzere bir takım orkestralar, operalar, korolar, bir takım tiyatro toplulukları gibi oluşumlarda öğrencilerimiz kariyerlerini planlayabilirler. Yine mezunlarımız arzu ettikleri takdirde, tabii ki gerekli şartları da sağladıkları takdirde lisansüstü çalışmalarını devam ettirerek akademik hayata adım atabilirler. Öğrencilerimizi fakültemize bekliyoruz.